Zahide kurbanım ne olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Zahide kurbanım sallama beşik. Geç yaşımda sen ettin beni aşık. Zahide kurbanım ne olacak halım? Zahide kurbanım ne olacak halım?
Tamam.
Ah!
Sürmeliyi hiç mi bilmiyorsun? Yozgat sürmelisi.
Allah Allah.
Yozgat'ı duman almış çamlı sen neydi lan?
Allah Yozgat sürmelisini bilsem de söylesem iyi ya, bilemiyorum ki.
Sağ ol, ağzına sağlık. Tamam, yorulma.
Yaşın ne sor?
Yaş nerelerde? Yaş, yaş. Tevekkül.
75'e geliyorum, 75'e.
Tevellüt.
Osman Ağa'nın küçüğü mü?
Osman amcamın küçüğü müsün?
Osman emmi de hala Kırıkkale'de abimin uçuğuyum, Emirhan'ın.
Ne mi? He.
En küçükleri benim.
Tamam. Tamam.
Nasılsın hocam?
İyiyim, kusura kalma, yemeğinden ettik.
Kusuru yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Peki kıyıda köşede resim çekme bunları lan. Resim var mı?